Bodrum'da elektrikli bisikletiyle yolun bozuk kısmından geçen sürücü düşerek yaralandı. Vatandaşlarsa inşaat yasaklarının başlamasına rağmen hala çalışmaların sürdüğünü ve bu sebeple yolların bozulduğunu dile getirerek şikayetçi oldu. Gümbet Mahallesi Asarlık mevkiinde dik rampadan Adnan Menderes Caddesi'ne çıkmaya çalışan elektrikli bisikletin sürücüsü yolda kazılıp kapatılan noktadan geçmeye çalışırken bisikletin gidon hakimiyetini kaybedip düştü. Kazada hafif şekilde yaralanan sürücü yüz on iki acil sağlık ambulansıyla hastaneye kaldırıldı. Bölge sakinleri ise bozuk yol ve inşaat faaliyetlerine tepki göstererek "Burada zaten yokuş yukarı araçlar zor çıkıyor. Burayı kazıp kapatıp bıraktılar. Yollar mıcır oldu. Neredeyse Temmuz geldi. Hala inşaata devam ediyorlar. Ne zabıtayı dinliyorlar ne belediyeyi dinliyorlar. Aşağıda beş tane iş makinesi çalışıyor" diye konuştular. Bir yaralamalı kazada Bitez'de meydana geldi. Bitez Mahallesi Adliye Caddesi üzerinde seyreden kırk sekiz A G Z dokuz yüz altı plakalı motosikletin sürücüsü H O, Bodrum Adliyesi'ni geçtikten bir süre sonra motosikletinin gidon hakimiyetini kaybetti. Devrilen motosikletten düşerek yaralanan H O, yüz on iki acil sağlık ambulansıyla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.